Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etme zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü, bir gül için can elinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü Yangınımı söndürmedi kar benim Niceler sultandı, kraldı, şahtı Benimle değişti talihi, bahtı Yerle bir eyledim tacile tahtı Akıl almaz hünerleri Kamil iken cahil ettim alimi, vahşi iken yahşi ettim zalimi, yavuz iken zebun ettim selimi, her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi Lokman ekim bulamadı çaremi Aslı için kül eyledim keremi İbrahim'in atıldığı kor benim Sebep bazı Leyla, bazı Şirin Hatırım için yüce dağlar delindi Bilek gücüm Ferhat ile bilindi Kuvvet benim, kudret benim, fer benim İlahimle Mevlana'yı döndürdüm Yunus'umla öfkeleri dindirdim Günahımla çok ocaklar söndürdüm Mevla'danım hayır benim şer benim Benim için yaratıldı Muhammed Benim için yağdırıldı o rahmet Evliyanın sözündeki muhabbet Enbiyanın yüzündeki nur benim kimsesizim Hısmım da yok, hasmım da Görünmezim, cismim de yok, resmim de Dil üzmezim, tekece var ismimde Barınağım, gönül denen yer benim Barınağım, gönül denen yer benim Benim adım aşk Benim adım aşk